Padişah emir verdi, buraya bir cami yapılacak ama kimseden de yardım istenmeyecek. Görevliler emriniz olur sultanım dediler, inşaata başladılar. Bütün gelen yardım tekliflerini geri çevirdiler. Bir gün bir hanım Ağustos sıcağında çalışan işçilerin halini görünce dedi ki, şuradan bir helke yoğurt yapayım da götürüp bu Allah'ın evini imar eden yavrularımıza, işçilerimize vereyim. Onlar da ayran yapıp içsinler. Yoğurdu aldı getirdi helkeyle. İşçilere dedi ki, evlatlarım burada çalıştığınızı gördüm de içimden geldi. Şu yoğurdu alıp bir ayran yapıp içerek inşaata devam etmenizi istiyorum deyince, olmaz anne dediler. Padişahın emri var, kimseden yardım kabul etmeyeceğiz. Evladım, bu inşaat malzemesi değil ki. Bu yoğurt nihayet. Ben size kum vermiyorum, çakıl vermiyorum, taş vermiyorum, demir vermiyorum. Alın bunu. Yok anne, alamayız. Padişahın yasağı var. Evladım, padişah nereden görecek? Alın şu yoğurdu ayran yapın, için diye ısrar edince dayanamadılar. Yoğurdu aldılar, ayran yapıp içtiler. Ertesi gün padişah geldi inşaata. Dedi ki, ben size kimseden yardım almayacaksınız demedim mi? E almadık sultanım. Ya almışsınız. İnan almadık sultanım. Buradaki bulunan bütün malzemeler sizin gönderdikleriniz. Nice yardım teklifleri geldi, kabul etmedik. Evladım almışsınız. Bana ne aldığınızı söyleyin. Ha dediler. Dün bir kadın bize bir helke yoğurt getirmişti de onu aldık, ayran yapıp içtik. İşte ben de bunu soruyorum demiş. Evladım söyleyin, niye saklıyorsunuz? E ne var sultanım bunda? Gece ben bir rüya gördüm demiş. Bir terazi getirdiler. Benim yaptırmayı düşündüğüm camiyi terazinin bir kefesine koydular, diğer kefesine de bir helke yoğurt koydular. Baktım ki o bir helke yoğurt benim camimden ağır geldi, benim cami daha hafif kalıp yukarı çıktı. Meğer Allahu Teala o zor imkanlarda infak eden ninenin o hayrını belki sultanın camisinden daha da makbul kabul etmiş. Biz azdan da çoktan da vermeye devam edelim. Takdiri Allah'a bırakalım. O hangisine daha çok mükafat vereceğini herkesten daha iyi biliyor. Allah hepimize hayır hasenatta bulunmayı nasip etsin inşallah. Bu tarz videoların devamı için yorumlara devam yazarak abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim.